Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalına, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Bugün yanımda Deniz var. Yani kuzenim. Normalde ilk videomu onunla çekecektim ama maalesef ki çekemedim. Çünkü
Çektik ama yani silindi bir an.
evet.
Dikkatli ol. Hira ölünce veya bir tane bir yere geçince bana verecek. Estağfurullah.
Hayır, ölünce.
Tamam önce.
<laughs>
<laughs> Gördün. Arkadaşlar şu an bende.
Çok kötü Roblox oynadım. Aslında çok güzel Roblox oynadım.
De, ama kapanıyor hemen de yapıyor.
Arkadaşlar ama ben çok güzel Roblox oynuyorum.
Ben de.
Roblo Robux mu? Ee, az önceki reklamdan aklımda kalmış. Ben çok güzel Roblox oynuyorum ama sonra bir anda Roblox kapanınca direkt unuttum bütün her şeyi.
Ya ben de. Ama bu arada ben bütün parkurları çok seviyordum. Şuraya atla.
Hmm.
Geç. İki kız var. Merhaba. Iy, babaannemin dişleri.
Bilmiyorum, dişçi de bununla alakalı diyecektim de hani takmadım. Babaannemin dişleri diş.
Şey babaannemin hayatta hayatta hay şurada atla. Ama arkadaşlar ben
Arkadaşım bana diyor ki, babaanne konusu açılmışken söyleyeyim. Arkadaşım bana diyor ki senin anneannem babaannen kaç yaşında diyor ki yani bu durumdan sana ne? Ya sana ne demedim de niye sordum falan dedim. O da dedi ki öylesine dedi arkadaşıma.
kime?
Sonra ben dedim ki işte baban babaannem bilmiyorum ama anneannem biliyorum elli dört yaşında dedim.
Bir şey yok burada.
O dedi ki benim anneannem doksan sekiz yaşında dedi.
Oha nasıl hayatta o kadın?
Ondan ya anneannem demedi de o babaannem doksan sekiz yaşında dedi.
Bak bir şey yok dedim.
Ondan sonra ben dedim ki
Bir şey yok işte geç.
Deniz hayır buradan geçilmiyor.
Ha ver ben yapayım.
Hayır.
Ben de niye araya diyeyim?
Burada anahtar varmış ya mal mıyım ya?
O anahtar mı?
İşte ondan sonra dedi ki
Alınır o.
bence sen abartıyorsun, anneannen o kadar e, erken şey değil yani. O kadar genç değil. Ben dedim ki anneannem e, yirmi dört yaşında. Ay yirmi dört mü <laughs> elli dört yaşında. Ve yani zaten bacım çıksana.
Geçme bekle.
Bu çıkmıyor.
İşte ondan sonra ben dedim ki benim anneannemin annesi bile seksen üç yaşında, sen ne diyorsun dedim. O dedi ki abartma, yalan söyleme dedi. Ben dedim ki yalan söylemiyorum.
Harbiden burada
Gelirsin evime görürsün.
evinde mi yaşıyor ikisi? Anneannem. Bu arada Hira ve benim anneannem aynı olduğu için ben Hira'nın anneannesine anneanne diyorum.
Hayır.
O benim anneanneme anneanne diyor. Çünkü ikimizinki de aynı.
Evet. Çünkü çünkü ikimizin annesi de kardeş.
O nasıl bir şey oldu ya? Evet.
Şey çok garip değil mi? Arkadaşlar. Mesela sen, senin babaanne dediğin bir kişi, senin babaanne dediğin kadın,
Başkasının anneannesi oluyor.
evet. Mes- mesela kuzenin anneannesi oluyor.
Ya ben de öyle aslında.
Mesela benim halam var. Ben ee, başkalarının amcasının çocuğu olduğum için babaanneme babaanne <laughs> diyorum. Onlarsa anneanne diyor.
Anneanne. Evet bende de benim
Diğer halamın çocukları da anneanne diyor. Çok garip geliyor bana.
babaanneme ben babaanne diyorum. Hira şöyle geçsene be.
Hmm.
Arkadaşım
Nereye basıyorsun?
aklıma bir şey geldi. O da hiçbir şey.
Hı.
Oo, nasıl açtın onu?
Aç.
Görünmez
Hmm.
gibi.
Evet.
Şey, uy.
Uy. Ben ben hiç ölmeyeceğim. Deniz oynayamayacak bugün. Bir de düşünsene oyunu bitiriyormuşum.
Ağlarım. Geçsene yavrum.
Bak şu oyunun sesinden nefret ettim. Müziği istemiyorum. Hı?
<laughs> Biliyorum nasıl istemediğini. Tamam. Şunu bas.
Müziği sevmedim, okey.
Aman dursun. <laughs> Neyse. Diyeceğim nerede?
Şu yürüme sesini mi?
Sana.
Bak. Ne diyorum, duymuyorsun.
Sana.
Deniz sana sus dedim.
Sen oyna.
Hayır.
E, nasıl geçiyor? Tamam.
Aa, bir daha sen oynayacaksın da.
Al. Hiroş.
Evet. What? Arkadaşlar çok garip.
Şimdi burada bir dursun.
Üstüne atlamayı deneyeceğim ben. Ay yukarıda dişçi var.
Hmm, çok kötü. Bakın arkadaşlar. Peki durdun mu? Hayır bak durmamış, bizi yanıltıyorlar.
Bir şey deneyeceğim.
Aa.
Hayır ne yapacaktım biliyor musun? Şunların üstüne çıkacaktım. Bir dakika neredeler lan? Ha, şunların üstüne çıkacaktım. Ama oraya geçiremiyor beni. Bak. Bak üstüne zıplayamıyorum.
Hmm. Sen yapsana.
Arkadaşlar bu arada bugün bayağı bir video gelecek. Dün gelemesinin sebebi dün. Bu arada bugün dün gelememesinin sebebi dün çok yoğunduk. Bir de Ezgi daha yeni gelmişti. Çok yorgunlar.
Hayır.
<laughs> Nereye gidiyorum ki?
Bir bende de bir an. Şu an bir yıkım olabilir. Nasıl ölüyoruz ya?
Geçeyim ondan sonra sana veririm.
Geç. Umurumda değil.
Bir dakika geçeyim.
Full geçemem.
Ben geçeyim sonra Deniz'e vereceğim arkadaşlar. Çünkü böyle giderse video bir, birinci videomuzun hatasına düşecek. Yani bak burada geçtiğini sanacaklar, bir dakika. Böyle geçeceğiz ama hemen gelecek. Bak.
Tam burada bir dur. Nasıl okuyacağız?
Niye biz çöpten kaydık şimdi?
Yere bir daha çıkacağım.
Değişik bir şey var.
Bir daha Değişik bir şey mi? Şuradan çık. Bakalım yine.
Hayır hayır tersine çıkılmıyor. E bana çatına atla demişti. Çatıdan atlayıp ne yapacağım? Tamam mı? İnşallah çatıdan atlayıp yere düşmemizi. Bana çatıdan atla. Buraya geçmeye baktım. Böyle yapmak istiyorum. Ama ses var. Uğraşamam.
Ya çok iyi.
Yere yatıp oynayalım mı?
Olur şuraya bir.
Arkadaşlar çünkü biz koltukta oturuyoruz.
Bekle.
Ama benim uyuyasım geliyor.
Dur bekle.
Evet, evet arkadaşlar. Ay Deniz, beş dakikamız kalmış. İnşallah bitirebiliriz oyunu.
Yoksa partı ikiye hemen gelir bu arada.
Parti gelir de on beşte direkt kapatmak zorundayım yani. Kusura bakmayın. Dur şöyle dursun da hemen on beş dakika. Dedim lütfen birazcık daha hızlı. Hızlı.
Hızlı derken ölüyorum.
Dur. Allah'ım sen beni affet yarabbim. Ezan okunmuyormuş ki. Daha yeni ezan okunuyor.
Hiracığım çıkamadı bir saattir.
Bir de bana hızlı ol diyor diyecek sandım.
Çıkamadı bir saattir dedim.
Bir de bana hızlı ol diyor.
Evet öyle diyorsun. Atla bakalım. Yana dön. Hiracığım baksana ne var orada.
Zaten öyle yapıyorum.
Bir saattir böyle.
Zamanımı çalmayın. Yanlış gittim. Ya.
Ya Rabbi.
Merdiven yerine asansör koydu, koysaydınız ya. Karakterim bile yoruluyor. Ben yorulmadım, karakterim yoruldu. Bir şöyle terslikler meslikler hiç sevdiğim bir şey değildir.
Ters mi düz? <laughs> Şimdi bak bir şey olacak. O ters çıkarsa bir an çok kötü olacaktı.
Hı, tamam, bitmek üzere.
Adam öldü.
Abi paslı şeyler deyince niye ölüyoruz onu anlamadım ben.
Paslı şeyler de bir sürü.
Tamam.
Cevap hayır. Elini çekersen daha iyi oynayabilirim. Oha lan, buradan gidiş var mı?
Ölürsün.
Sana öleceğim ben de biliyorum. O çocuk nasıl geçti lan? Ben, benim ondan ne değişikliğim var?
Ne farkı? Doğru havalandırma pozisyonunu bulma.
Şöyle bir bulayım bir yere bakayım. Ana!
Tersine gitsene şöyle.
Dişçi orada.
Deniz bir versene bir bakayım. Dur Deniz bir dur Deniz.
Al.
Al dur bir bakıyorum. Çocuğum. Ne?
Şu gibime gel. Açsana.
Nasıl açayım Deniz?
Şurayı açma.
Arkadan da düğme falan bir şey var.
Hı, çok korkunç.
Oğlum ne var? Nasıl çalışacak bunlar?
Herhalde bir anladım.
Dur. Şuranın dışına çıkacağız büyük ihtimalle. Lan nasıl?
<laughs>
<laughs> İçine girmeyi niye düşünüyorum? <gasps>
Uy. Lan atlasana artık bir saattir.
Oha teyzem ölmedi.
<laughs> Ya bir saattir bu da atlamıyor.
Hayır. Engelli atlayınca hemen pıt düşüyor.
Hemen bekle. <laughs>
Arkadaşlar ee, part ikide görüşürüz. Bay bay.